Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Ziggy ile bir gün yapıyorum. Bu arada ben Ziggy'yi on dört kuçu kuçu aman aman on dört kuşu ya abi yeter ya. Ziggy'yi on dört kutu açarak açtım. Allah'a şükür başladık videoya. Artık izlemiyorum. Abi sen çıplak mıydın? Dur. Heh. Büyücü Ziggy, şimşek Ziggy tabii ki. Kostümleri çıkmıştı on dört kutu açmadan önce. Ve bir fotoğraf alalım ama. <laughs> Değil, şu an biraz sinirli galiba. <laughs> Ay tamam. Neyse başlayalım. Sesini duymuşsunuzdur belki. Dur ses kısayım da. Tutung tung tutung. Tutu tutung. <coughs> Grey geldi. Ben daha bunun aksesuarlarını almadım. Hala bağırıyor. Benim olayım. Gel gel Nita ve El Primo. Eski. Nasıl ananı. Aha ultim geldi. Geberin lekanti kuzim çakarsan yap. Geber be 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 ber dedim ki her şey bende var. Bom bom bombastik ke fo ba ba fantastik. Şimdi bak ben bu ultiyi şöyle attım mı ortalık karışır. Ortalığı karıştırırım. <coughs> Derin çıldırdı. Ha Ziggy. Ziggy puanım benim sekiz böyle. <laughs> İnşallah izliyorsunuzdur da. Oha seksen altıncı güne ne zaman geldim ben? Neyse dur. Star drop.
Gizemli çıktı. Aras.
Arkadaşlar derin geldi şu anda.
Bir maç daha kazanırsam şey Ziggy kutusu açacağım.
Hmm, iyi.
Gizemli çıktı bu arada. Şey Star hediyesinde.
Tamam tamam tamam.
Ama Spike.
Tamam. Şu an gidiyor.
Bana da abone ol ne? Anneciğim.
Abone olun diyor.
Derincim. Bağırma.
Şimdi bak ben bunun. Aa dur ya, elmas verir bir şey olmaz. Biraz oha abi bir tane yükselttik. Nasıl kırk iki isteyebilirsin? Tövbe. Neyse. Hokkabazlar çetesi. <laughs> Lan.
Şöyle derinin yanına geldik. Sesi daha iyi duyun diye.
Hayır hayır hayır.
Bir sonraki yıldırım saldırısı Ziggy'nin aynı konuma ışınlar. Hı.
Boş yere harcadım o elmasları ya.
Oo bak bu güzel ha. Ben bunu alacağım.
Boş yere aldım ya.
Muz aldınız mı?
Ha?
Muz. Yedin mi?
Hayır.
İstiyor musun?
Ben yemedim.
Hı hı.
Ben de istiyorum.
Sen istiyor musun?
Evet devam ediyorum.
Peki şey.
Başladık.
Edgar! Bir can... Ay bir ne lan? yirmi canıyla nasıl kurtulabiliyorsun ya? Vuruyorum ölmüyor, vuruyorum ölmüyor. Bu ne oğlum?
Hayır abi internet niye bu kadar bok gibi bu evin ya?
Lan. Ay kırmızı.
Derin baba. Arkadaşlar bu arada ben gebermişim.
Bak.
Ne zaman doğacağım bilmiyorum yani. Heh geldim. Bamzik. Uy, Ziggy baba fantastiki. Hatta yok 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 ya. If for day shuffle. If for day shuffle. Mama yapıp mama. Yakında düşmanım. Galiba benim oyunum çöktü Ziggy'den. Abi falso mu gidiyor bana mı? Oğlum yeter internet. Çıldırtacak bu internet beni vallahi ya. Ya gitme abi ya. Hayır hayır ya hayır ya hayır ya hayır ya. <laughs> Neyse. Arkadaşlar Ziggy böyleydi. Hatta dur. Ya oğlum. Eğer bu videonun devam, devamını bir dakika.
Ama değiştirebilirsiniz.
Arasında küçük.
Evet.
Sana çanta gelmiş aslında.
Hmm. Videonun ikincini ikincisinin gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Bu sefer başka karakterle çekersin ama.
Hı hı.
Mesela Cordelius.
Hı hı.
Aa.
O zaman görüşürüz. Bye bye.